Zonguldak'ta bir kadının anne ve anneannesini katlettiği vahşetle ilgili konuşan psikiyatrist Profesör Doktor Arif Verimli, her ile nüfus oranına göre yataklı psikiyatri hastanesi ve ruh sağlığı yasası çıkarılması gerektiğini söyledi. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenmeyi unutmayalım. Zonguldak Devrek'te yaşanan bir kadın anne ve anneannesini baltayla katletmişti ve camların parçalarını dışarı atmıştı. Gözaltına alındıktan sonra sağlık kontrolüne götürülen kadın kendi serçe parmağını ısırıp kopartarak yuttu. Tüyler ürperten olayla ilgili takipçilerinin soruları üzerine paylaşım yapan psikiyatrist Profesör Doktor Arif Verimli, her ile nüfus oranına göre yataklı psikiyatri hastanesi yapılması gerektiğini söyledi. Türkiye'nin gündemine oturan vahşetle ilgili takipçilerinden çok soru aldığını söyleyen Arif Verimli, Twitter hesabına yaptığı paylaşımda çok soru geliyor fakat Zonguldak'taki olayla ilgili konuşmayacağım. Her ile o ilin nüfusunun oranına göre belirlenecek yataklı psikiyatri hastanesi ve acilen ruh sağlığı yasası istiyoruz diyorum düzenli olarak ifadelerini kullandı. Peki ne olmuştu? Dün saat dört sıralarında Devrek ilçesi Çaydeğirmeni beldesindeki evde meydana gelen olayda psikolojik sorunlar olduğu iddia edilen Rabia Çataklı, annesi Şeyda Çataklı ve anneannesi Medine Küçükkuyu uyurken baltayla saldırdı ve katletmişti ve parçalarını da camdan dışarı fırlatmıştı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.